Gelen bir bilgi araştırma mesajı, kamu idarelerinde taşıt edinilmesi ve kullanılmasında mevcut durum ile alınması gereken önlemler. Kamu idarelerinde taşıt edinilmesi ve kullanılmasında mevcut durum ile alınması gereken önlemler. Ülke gündeminde olan bir konuyu içeren yazım, yararlı olabileceği düşüncesiyle aşağıda bilgilerinize sunulmuştur. Kamu idarelerinde kullanılacak taşıtlar, bunların hangi hizmetlerde, kişiye özel, makam hizmetlerinde veya hizmete özel, kullanılacağı, taşıt sayıları, taşıtların edinme şekli, satın alma bedelleri, kullanılan taşıtların listelerinin bütçe tasarılarında gösterilmesi, savurganlığa yol açmadan tasarruflu kullanılması için alınması gereken önlemler. Satış işlemleri, resmi plaka verilmesi, resmi hizmete özel olduğunun yazılması, belirlenmiş kurallara uyulmaması halinde uygulanacak ceza ve mali sorumluluk konuları bin dokuz yüz altmış bir yılında yürürlüğe girmiş olan Taşıt Kanunu'nda ayrıntılı olarak düzenlenmiştir. Bu düzenlemelere göre kamu idarelerinin taşıt alabilmeleri bütçe kanunlarıyla verilmiş izinler veya C B kararları ile olabilmektedir. Ancak kanunda iki bin beş yılında bir değişiklik yapılmış, savunma, güvenlik, sağlık hizmetleri dışında kullanılacak taşıtları satın alma yerine hizmet alımı suretiyle karşılanması ilkesi getirilmiştir. Edinilecek kamu taşıtlarının standart, lüks ve gösterişten uzak, yollara uygun, ucuz, ekonomik olması ile yalnızca resmi hizmetlerde kullanılması gerekmektedir. Kanun kapsamında edinilecek taşıtların kökeni, silindir hacmi ve B özelliklerini belirleme ve sınırlamalar getirilmesinde C B yetki verilmiştir. Ki iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifine ekli cetvele göre otuz sıfır altı iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla kamu idarelerinde yüz altı bin üç yüz altmış üç adedi genel bütçeli kuruluşlara, bakanlıklar, bağlısı kuruluşlar, beş bin yüz otuz altı adedi özel bütçeli, T C K, D S İ V B kuruluşlara, dört bin üç yüz beş adedi üniversitelere ve yüz adedi de düzenleyici ve denetleyici kuruluşlara ait olmak üzere toplam yüz on beş bin dokuz yüz dört adet taşıt bulunmaktadır. Genel bütçe kapsamındaki kamu idarelerinde sahip olunan taşıt sayısı büyüklüğüne göre ilk sırada elli iki bin dört yüz otuz taşıt ile E G M ilk sırada gelmektedir. Toplam taşıtların yarısının E G M'ye ait olduğu ve toplam üç yüz otuz beş bin personeli olan E G M'de yedi personele bir taşıt düştüğü görülmektedir. E G M bulunacak taşıtların cins ve sayıları Bakanlar Kurulu, C B kararıyla belirlenmesi gerekmektedir. Taşıt büyüklüğüne göre ikinci sırada on üç bin altı yüz doksan bir taşıtla M S B, üçüncü sırada dokuz bin dokuz yüz yetmiş üç taşıtla Sağlık Bakanlığı gelmektedir. Sağlık Bakanlığı'nı beş bin altı yüz doksan bir taşıtla J, G N, K ve dört bin beş yüz seksen sekiz taşıt ile Adalet Bakanlığı izlemektedir.
Görüldüğü üzere genel bütçe kapsamındaki kamu idarelerindeki mevcut taşıtlarının dört beş, yüzde seksen bir, güvenlik, savunma, sağlık, adalet gibi devletin temel hizmetlerine ayrılmıştır. Bununla birlikte en fazla taşıt ihtiyacının yine en çok taşıta sahip olan kamu idarelerinde duyulduğu, bu yüzden bu idarelerce daha fazla araç satın alınmakta olduğu bilinmektedir. Nitekim, iki bin yirmi dört yılı Bütçe Kanunu ile Sağlık Bakanlığı'na yedi yüz adedi ambulans, dokuz yüz on, E G M'ye beş yüz kırk, J G N, K, N'na iki yüz, M S B yüz yirmi iki adet yeni taşıt alınması için izin verilmiştir. Diğer yandan Türk Silahlı Kuvvetleri, E G M, J G N, K gibi kurumlarda taşıt hibeleri ve mevcut taşıtların yenileri ile kamu ihale kanununa tabi olmadan değiştirilmesi konularında önemli kolaylıklar sağlanmıştır. iki bin altı yılında yayınlanmış Bakanlar Kurulu kararı ile kamu idarelerinin taşıt ihtiyaçlarının hizmet alımı, kiralama yolu karşılamalarında uyulacak usul ve esasların ayrıntılı şekilde belirlenmesine çalışılmıştır. Bu bağlamda kiralanacak taşıtların, giderlerinin bütçe ödenekleri çerçevesinde karşılanması, yaşlarının en çok on on beş yıllık olması, araçların ön camına, resmi hizmete özeldir, yazılı levha konulması, aylık kira bedellerine taşıtın kasko sigortası değerinin yüzde ikisini geçemeyeceği, yeni binek veya station wagon taşıt kiralamaları için Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan uygun görüş alınması gerektiği ve B konularında kurallar konulmuştur. Kişiye veya makamlara tahsisli, zırhlı, koruma taşıtları yabancı kökenli olabilecektir. Kiralanacak taşıtlar konusunda C B ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın önemli yetkileri bulunmaktadır. Taşıt kanunundaki açık, seçik kurala karşın Bakanlar Kurulu kararında kiralanacak taşıtların cinsi, adedi, hangi hizmetlerde kullanılacağı ve B konuları yeterince açıklığa kavuşturulmamış, ucu açık bırakılmıştır. Belirtilen nedenlerle kamu idarelerinin yıl içinde kiraladıkları taşıtların sayısı, türü, süresi, kullanıldıkları hizmetler, kira bedellerine, ödeme tutarları, yabancı kökenli olup olmadığı V B verilere, ülke geneli bir yanan kurum bazında bile ulaşmak olanaklı değildir. dört. Kamu taşıtlarının standart, lüks ve gösterişten uzak, yollara uygun, ucuz, ekonomik olması ile yalnızca resmi hizmetlerde kullanılması gerekmektedir. Buna karşın özellikle kiralamak suretiyle edinilmiş olanlar başta olmak üzere kamu taşıtlarında bu kuralların hiç uygulanmadığı herkesçe bilinmektedir. Zira bu kiralanacak taşıtların türü, adedi, yaşı, hangi hizmetlerde kullanılacağı ve B konularda kurum yetkililerine geniş takdir yetkileri tanınmıştır. Bu tür taşıtların sivil plakalı olup, resmi hizmete özeldir, levhası bulunmamaktadır. Bu yüzden kamuoyu denetimi de yapılamamaktadır.
Anılan koşulların sonucu olarak, lüks, son model taşıtların edinilebilmekte ve kolaylıkla özel hizmetlerde de kullanılabilmektedir. Tasarruf önlemleri genelgeleri ile getirilmiş yasaklamalarla şimdiye kadar bu tür olumsuzlukların önüne geçilememiştir. Nitekim, kamuya ait taşıtların amaç dışı ve usulsüz kullanımlarının önlenmesi için trafik ekiplerince kamu taşıtlarının mesai saatleri sonrasında ve tatil günleri de içererek şekilde taşıt kanunu ve genelgelere göre denetlenmesi, aykırılıkların tespit edilmesini ve yetkili makamlara iletilmesi şeklinde bir uygulama bile getirilmiş, bu önlem on on beş yıl uygulanmaya çalışılmış, ancak beklenilen yarar sağlanamadığı için vazgeçilmek zorunda kalınmıştır. Diğer yandan kamu hizmetlerine ayrılmış taşıtların yoğun olarak ev, kurum arasında personel taşımacılığında kullanıldığı bilinmektedir. Kamu araçlarının personel taşımacılığında kullanılıp kullanılamayacağı çok tartışmalı bir konudur. Son olarak yayınlanmış tasarruf önlemleri genelgesiyle, kamu taşıtlarının sadece resmi hizmetlerde kullanılacağı, bu bağlamda taşıtların özel işlerde, tatil günlerinde ve personel taşımacılığında kullanılmayacağı ve makama, birime, şahsa tahsis edilemeyeceğine ilişkin önlemler yinelenmiştir. Bu önlemin yanı sıra aynı zamanda personel servisi hizmetleri de sonlandırılmıştır. Oysa böylesi durumlarda servis hizmetlerine, toplu taşımaya ağırlık verilmesinde, özendirilmesinde yarar vardır. Diğer yandan Büyükşehir Belediye Başkanları, Genel Müdür, Bağımsız Daire Başkanlıkları ve ve üst düzey yöneticiler bile taşıt kanunu kapsamına alınıp bunlara makam aracı verilmesi sağlanamamıştır. Taşıt kanunu kapsamında çözümlenmesi gereken makam araçları sorunu günün değişen ve gelişen koşullarına göre genelgelerle çözümlenmeye çalışılmaktadır. Merkezi yönetim bütçesine kapsamındaki kamu idarelerine ait taşıtların edinilmesi, kullanılması ve tasfiyesi işlemlerini taşıt kanunu ve çıkarılmış çok sayıda genelgelerle çözümleyemediği bilinen siyasal iktidarın bu kez mahalli idareleri de içine alacak şekilde daha genel bir düzenleme yaptığı görülmektedir. Oysa merkezi idarenin öncelikle kendi sorununu çözmesi, daha sonra mahalli idareleri düzenlemeye başlaması gerekirdi. Bu yüzden mahalli idareler konusu yeniden ele alınarak genelge kapsamı dışına çıkarılması sağlanmalıdır. Sonuç itibarıyla yukarıdaki maddelerde de özet olarak açıklandığı üzere, kamu idarelerin taşıt edinmeleri, kullanmaları ve tasfiye edilmeleri konularında kamuoyunun da rahatsızlığa neden olan ciddi sorunlar bulunmaktadır. Sorunun çözümüne yönelik köklü önlemler alınmadığı için sorunlar her geçen yıl daha da artmaktadır. Son olarak yayınlanmış C B Tasarruf Önlemleri Genelgesi ile aynı uygulamanın sürdürülmek istendiği görülmektedir. Zira öncekilere benzer önlemleri ve palyatif çözüm yollarını içeren son genelgeden bu kez farklı bir sonuç beklemek fazla iyimserlik olacaktır.
Bu yüzden sorunlar bütün boyutlarıyla ele alınmalı, kökten çözümü sağlanmalıdır. Tasarrufun sağlanması ve israfın önlenmesine yönelik iş işlemler, taşıt ihtiyacı, kullanım alanının önceden belirlenmesi suretiyle başlangıçta, kaynağında gerçekleştirilmelidir. Bu bağlamda, kamu idarelerinde makam hizmetlerinde kullanılacak taşıtları gösterir taşıt kanununa ekli iki sayılı cetvel güncellenmelidir. bin dokuz yüz altmış bir yılından bu yana kamu yönetiminde çok sayıda makam oluşturulduğu halde, örneğin Büyükşehir Belediye Başkanlığı, taşıt verilecek makam sahiplerini gösterir cetvelde artış bir yana daralma olmuştur. yedi personele bir taşıt düşen E G M başta olmak üzere, kamu hizmetlerinde kullanılacak binek, station wagon ve diğer taşıtlar için ihtiyaç olup olmadığının günübirlik kararlar yerine kamu idareleri bazında yapılacak iş analizleri ile nesnel ölçütlere göre belirlenmelidir. Araç alımları yerine kiralama yöntemi getiren uygulama yeniden gözden geçirilmelidir. Araç kiralama işi bir yıldan süreli, mevsimlik işler için yapılmalıdır. Zira hizmet alımı suretiyle taşıt edinilmesi israfın, savurganlığın ve gösterişin kaynağı haline gelmiştir. Tasarruf genelgesinden sonra biler, G. Yayınlanmış olan iki bin yirmi dört ve üzeri model taşıt kiralama ilanı bu duruma ilişkin güncel bir örnektir. Kiralanan taşıtların sivil plakalı olmaları, resmi oldukları fark edilmemesi ve B nedenlerle özel işlerde, mesai saatleri sonrası veya hafta sonlarında kamuoyu denetiminde uzakta kolaylıkla kullanılabilmektedir. Diğer yandan araç alması halinde yüksek vergi ödeyen ve kiralamada ise gider gösteren özel sektör açısından karlı olan taşıt kiralaması işi kamu sektörü yönünden sanıldığı gibi karlı da olmamaktadır. beş yıllık kira bedellerinin toplamı ile kamunun yeni taşıt almasının olanaklı olduğu bilinmektedir. Saygılarımla. Mahmut Esen. Eski Mülkiye Baş Müfettişi. Web sitesi için düzenleme yapay zeka.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.